Eğer ciddi hayat tavsiyelerini sevmiyorsanız ama yine de bilge görünmek istiyorsanız o zaman bu saçma Türk atasözlerini deneyin. Hadi başlayalım. İlk olarak, deve kendi hörgücünü görmez, kardeşininkini görür. Tercümesi mi? Kendi işine bak, eğer bir deve değilsen. Sıradaki, aç tavuk kendini darı ambarında sanır. Tanıdık geldi değil mi? Bu klasik bir tane, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Bazen bir şeylerin olmasını sağlamalısın ya da sadece yürüyüşe çıkmalısın. İşte tuhaf bir tane, bal yemekle ağız tatlanmaz. Anlamı mı? Her şey için doğru araçlara ihtiyacın var, tatlı şeyler için bile. Ve benim favorim, kurttan bahset, kulağında bitsin. Bu yüzden ne söylediğine dikkat et, yoksa tüylü bir sürprizle karşılaşabilirsin. Hangisi favorinizdi? Yorumlarda bana bildirin. Ve daha fazla tuhaf bilgelik için takip etmeyi unutmayın.